Bana şans dile.
Şansın açık olsun evinin büyülü kadını.
Git de yemek hazırla. Bu akşam lokantalarda sürtemem. Evinin büyülü erkeği.
6'da geleceğim, bitmemişse beklerim.
Hı? Selam, ben geldim.
Ah Serapçım hoş geldin. Ve tam vaktinde geldin. Reklamcılıkla ilgili önyargılardan ne haber?
Ben profesyonelim Kadricim. Reklammış, bilmem neymiş.
Bak seni tanıdığım için söylüyorum. Başlangıçta reklam çekiyorum demeye utanıyordum. Emin ol apayrı bir dil, bir sanat bu da. Gel seni kocam ve çocuklarınla tanıştırayım. Tuncay Bey.
Memnun oldum. Bantta görmüştüm. Hulusi Bey değil mi?
Senaryo icabı Hulusi Bey olduk efendim. Ben de memnun oldum.
Bunlar da çocukların. İnci ve Hakan.
Benim adım Zeynep.
Ah güzelim. Bugünlük filmdeki adlarımızla bilelim birbirimizi. Tamam mı? O kadar zor aklımda tutuyorum ki zaten.
Aa tabii tabii, artık Zeynep Meynep yok. İnci, Hakan, babanız Hulusi Bey ve anneniz Naciye Hanım. Gülveren ailesi. Peki Serapcığım, sen de hazırlanıver. Aman adam acemi ama matrak bir tipi var. Tam koca yani, sana güveniyorum.
Serap Hanım hoş geldiniz. İzninizle unutmadan evlendireyim sizi.
Makyajını yapsınlar, kostümleri de verirler içeride. Melek! Melek, Serap.
Memnun oldum.
Melekçim, şöyle hanım hanımcık, gündüzleri işinde, geceleri evinde, çalışkan, fedakar, bakımlı, hem güzel hem alçak gönüllü.
Kadri, sen hiç karagöz oynatmış mıydın?
Ne?
Hiç, boş ver. Hadi bir an önce yapalım şu makyajı da bir daha gözden geçireyim şu senaryoyu.
Gel şekerim.
Hakan, İnci, yemek hazır canım.
Sizin kadar ciddiye alanını da görmedim bu işi.
Bu işte ne yaparsın? Tiyatrocu alışkanlığı.
İrfan.
Naciye Hanım sıcak aile yuvasında. Şimdi o yalnız evinin kadını.
Tuncay Bey. Stop. Bir daha alalım.
9 oldu bu. Olmayan neyse onu söyle bari.
Oluyor, oluyor, olacak, alışacaksın. Şöyle gel, Serap'ın bakışı daha yakın. Bak, beğenildiğinin farkındasın. İşin sırrını da sadece sen biliyorsun. Hem memnun, hem gizemli bir gülümseme olacak.
Memnun ve gizemli.
Memnun ve gizemli, evet. Melek.
UGR'li Belinda, Tutku'nun asıl adı.
Kamera. Action.
Naciye Hanım sıcak aile yuvasında. Şimdi o yalnız evinin kadını.
Zeynep önüne bak, yemeğini dökeceksin. Serap Hanım. Bu sizin ilk şeyiniz değil mi? Daha önce reklamlarda hiç görmedik sizi.
İlk efendim.
Hayırlısı olsun. Bu bizim beşinci. Selim'inki de ikinci oluyor.
Siz de çıksanız reklam filmlerine diyorum. Daha da inandırıcı olur.
Aman Serap Hanım, bizim artık kendimiz için istediğimiz ne olabilir ki?
Öyle, bizim için artık varsa yoksa çocuklar.
Bir nemlendirici, bir fondöten getirtmeli.
Afiyet olsun.
Stop! Olmadı. Olmayan neyse söyle bakalım. Gel şöyle Serapcığım, bir daha alalım.
Kamera.
Stop.
Ne oldu yine?
Mayonun ucu göründü.
Mayoyu indirmemi istemeyeceksiniz herhalde.
Şekerim zaten denetimden geçmez. Böyle de rahat çalışamıyoruz. Biraz indir bari.
Saat kaç oldu?
12'ye geliyor, bırakalım istersen.
Aman bırakmayalım. Bir daha bu banyoya kimse sokamaz beni.
Çekiyoruz. Durula saçlarını.
Su da soğumaya başladı.
Hadi çekiyoruz. Sen de dikkat et. Dikkat, çekiyoruz. Aman şekerim. Kamera. Action. Traveling. Biraz cinsellik. İrfan.
Sağlıklı, ışıl ışıl, taptaze Belinda. Üstelik UGR'li, doğanın fısıltısı.
Stop.
Peki olmayan ne, şunu bir anlayabilsem.
Bak Serapcığım. Milyonlarca kadın Naciye Hanım'ın aldığı zevki, yaşadığı mutluluğu paylaşabilmeli. Hem de şu 10 saniye içinde, anlıyor musun? Bütün iş senin yüzünde, bakışlarında. O bakışı bize vermek zorundasın.
Evet buyurun.
Tamam. Dikkat. Kamera. Action.
Sağlıklı, ışıl ışıl, taptaze Belinda. Doğanın fısıltısı.
Evet, çok güzel.
Bir mutluluk pırıltısı.
Ailenizin büyülü şampuanı.
Belinda.
Tamam efendim.
Şimdi oldu.
Tutkunun asıl adı.
Bir mutluluk pırıltısı. Belinda.
Delirdi bunlar galiba. Kadri!
Kocaman bir dünya. Şampuan, pudra, zıbın, tulum, önlük, biberon, her şey. Uçan balon bebek Sümerbank'ı ve uçan balonu çok seviyorum. Uçan balon, Sümerbank'tan.
Nereye gitti herkes?
Delirdin mi sen Naciye? Ne diye soğuk suyla yıkandın akşam akşam? Hasta olacaksın. Git giyin Allah aşkına. Şu yemeği de hazırla artık. Öldüm açlıktan.
İyi akşamlar Naciye abla.
Naciye? Naciye ne var?
Anneciğim, anneciğim.
Dokunmayın bana, dokunmayın dedim.
Ne yapıyorsun Naciye? Ne yaptı çocuk sana?
Nerede herkes? Ne cehenneme gittiler? Set ekibi nerede?
Ne nerede?
Set ekibi, yönetmen, kameraman, ışıkçılar.
Eyvah. Hakan İnci gelin canım. Bak anneniz bize bir şaka yapıyor. Siz şimdi doğru odanıza. Ben çağırmadan gelmek yok, tamam mı? Hadi bakalım, hadi dedim. Naciye!
Bırak! Bırak beni dedim, çabuk!
Naciye yapma!
Bırak!
Allah aşkına! Çocuklarının bağışı için.
Manyak mısın be? Ne çocukları?
Neden mayo giydin Naciye?
Ne boktan şaka bu be! Giyinmek istiyorum. Lütfen sulluğu bırakın Tuncay Bey.
Tuncay Bey de kim?
Peki Hulusi Bey, lütfen şu giysilerimi getirin, sabrım taştı.
Elbiseleri ne yapacaksın Naciye?
Giysilerimi getirin dedim. Polise haber veririm yoksa.
Tamam. Getiriyorum. Sakin ol. Her şey düzelecek.
Giysilerim!
Tamam tamam. Giysilerin.
Tamam.
Renk, kalite, yumuşaklık, sıcaklık.
Çabuk olun lütfen.
Naciye.
Kimin bu saçma şeyler?
Senin.
Öyle olsun. Şimdi lütfen içeri gider misiniz? Soyunacağım da.
<laughs> Benden mi utanıyorsun Naciye?
Pekala.
Naciye! Aa, sinirleniyorum ama artık.
Anneme ne oldu?
Bir şey olmadı kızım. Hiçbir şey olmadı. Biraz sinirleri bozuk o kadar. Hadi bakayım siz de.
Saat 20.
Fön yok mu bu evde?
Ne yok mu?
Başörtüsü. Bir eşarp verir misiniz bana?
Eşarp. Tamam, sakin ol. Ne yapacaksın? Naciye! Kendine gel.
Anneciğim, anneciğim.
Nereye gidersin bu saatte? Bak, bak Naciye, bak son defa söylüyorum.
Ne olur anneciğim.
Hepiniz kaçıksınız be. Al şu saçma yüzüğü de kiminse verirsin.
Karıcığım, Naciye, Naciye! Osman'a söyle de bize uğrasın.
Anneciğim yalvarıyorum lütfen.
Susun gebertirim. Sus!